Metin bu değil mi? Bunu okuyoruz. Muhterem cemaat, pandemi sürecinde yeni bir döneme girmiş bulunuyoruz. Yeni dönemde kurallar esnetilse de tedbiri elden bırakmamak, sosyal mesafeye dikkat etmek ve maske kullanmak mecburiyetinde olduğumuzu unutmamak zorundayız. Kurallara uyduğunuz için siz vatandaşlarımıza teşekkür ederiz. Şimdi haberleri veriyoruz. E, şimdi haberleri veriyoruz. Önce özetler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün yaptığı basın toplantısında sosyal mesafeye, düzeltiyorum, sosyal medyaya sosyal mesafe koymamız gerektiğinin altını çizdi, üstünü çizdi. Sonra İletişim Başkanı Fahrettin Bey, Cumhurbaşkanı'nın anlattığı ama bizim anlamadığımız kısımları anlaşılır hale getirmek için açıklamaya operasyon bize salak muamelesi yaptı. E, oldu olacak T R T'nin yaptığı diğer işleri de biz yapalım muhterem. Ya ben imam mıyım, haber spikeri miyim anlamadım ki. Allah Allah. Ben abicim ezan okurum, sela okurum. Anonsçulukla benim ne işim olur ya? Bunu lütfen bunu işin ehline veriniz yani. Nedir bu ya, böyle kepazelik olur mu? Şimdi reklamlar.